Selamlar sevgili YouTube. Bugün sizlerle Sky Factory dördün yeni bir bölümünde karşınızdayım. Önceki bölümle şimdiki bölüm arasında hiçbir fark yok çünkü ardından direkt çekiyorum. Dedim zaman biraz daha var, hemen çekeyim dedim. Şimdik. Ama araştırmasız gelmedi. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen seri bir şekilde. Ee, bir tane mi var? Oo, bir dakika. Bu kötü. Bu kötü. Bir tane olması kötü. Hemen şey yapalım. Yakında taşlara maçlara geçeceğiz. Rahat olun. Bir cobble generator okeyiz yani şu an. Şöyle şu kuruğumuzu hemen tamir edelim. Hı. Şimdi bunu alıyoruz. Buraya atıyoruz. Oak sapling verdi. Yay. Oak sapling alıyoruz. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Oak sapling. Hı hı. Apple düşürmemiz lazım. Evet, iron. Akasya neden? Akasya nasıl yapılıyordu? Apple sapling. Tamam. Bir de şu an Apple lazım. Tekrar progresslere bakıyoruz. Bu. Sonra bu. Bunun içinde yüzde beş şansla bu da düşüyormuş. Şimdi şunu şöyle, şunu şöyle. Evet, ne zaman olduğunu biliyorsunuz değil mi? Work time. Oley be. Güzel. Bunu kır. Bunu yapalım. Tamam. Tamam. Aha. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Güzel.
Tamam. Yukarıda inşaat tarzı bir şey var büyük ihtimal. Bir şeyler yapıyorlar. Şimdi iron, şöyle akasya, apple sapling ile apple sapling düşürme şansımız var. Başka türlü olmuyor değil mi? Düşürdük mü? Hayır. Ama on bir tane bundan düşürdük. Wow. Düşürmeye, düşürmeye çalışacağız hadi. Bence düşer. Bir dakika, Apple Seed'e bakmıştık değil mi biz? Evet. Ama Apple Seed'i böyle. He. E, tamam. Bunun bir crafting'i yok ama her türlü bunu yapacağız. Ben yatmadım bu arada hiç, biliyor musun? Yay. Oley. Tamamdır. Ah! Öldük. Neyse tamam. Aga be. Tamamdır. Ghost shape gitti. Tamam. Ben Apple Sapling'i bulup hemen geliyorum. Döndüm geri. Ee, altı tane elmamız var. Şunu kırıyorum. Geri koyuyorum. Piu, piu. Ne olur ne olmaz garanti olsun. Bunu böyle büyütemiyor muyuz? Hmm. Peki büyüyor musun sen? Şunu ekebiliyor muyum? Direkt şey düşürse çok güzel olur işte. Apple sapling. Hmm, büyüyor.
Yani yavaş değil. İyi. Şu an bunun içinde bir tane Molten Tin var. O hazır olurken bir de şeye bakalım hemen. Iron Ember mıydı? Aynen. Coal Resin, Sand Resin, Clay Resin, Gravel Resin. Coal. Bir dakika, biz bunu yapmadık. Ha tamam. Ya, tamam, o kadar sıkıntılı değil. Sen de al. Buradan şunu yak. Coal sapling. İşte bu. Dere. Tamam ama resine'larımız çok eksik. O yüzden şimdi bir de şunları bir at. Clay. Gravel. Sand. Petrified at. Atabildiğimizi bir atalım elimizden şöyle. Tamam. Bu büyüyor yavaştan. Oraya gidiyor. Onu büyütmeye hemen gerek yok. Şimdi onu her türlü büyüteceğiz. Tekrar bir bakalım. Coal var. Elimizde gravel var. Sand var. Clay var. Tamam. Oha, direkt büyüdü. Yani o kadar fazla gerek yok zaten. Hani. Ama elimizde bulunsun. İşte bu yüzden bölüm arası şey yapmaya özen gösteriyorum. Hmm, ne derler? Malzeme toplamaya. İyi oluyor sonuçta.
Bundan hiç yok ama bundan şey yapalım. Güzel. Coal piece'imiz de var. Kırıldı. Şunu tamir edelim. Şöyle şunu tamir edelim hemen. Vay. Son olarak da gravel'ı koyalım. Gidelim şunu kazalım. Tamam. Bir şey kalmadı. Şunun büyümesi kaldı bir tek. Apple sapling'e dönüşmesi lazım artık bir şekilde. Hepsi buna gidiyor ya. Tamamdır. Yeterli sayı var mı? Var. Evet. Bunu akıtamıyorum değil mi? Şöyle bir şey yapsam. Oluyor mu acaba? Yok. Yemiyor. Şunu da toplayalım. Şimdi bunlar karışıyor mu karışmıyor mu? Elimizde yeterince var mı? Var, deneyebiliriz. Isınsın. Yani büyüyor ya. Yani bir tane daha ekebilirim bence, bir şey olmaz. Yani normal ilk başta böyleydi, şimdi böyle yani. Büyüyor. Apple juice. Oley be. Güzel.
Ne yapıyor artık? Bir dakika. Yes. Ulan var ya. Kırıl kırıl kırıl. Nasıl? Zeka desen var. Sen büyümüyor musun? Peki. Challenge accepted. Ne demek dökülmüyorum ya? Hani ne demek büyümüyorum? Hı. Ne oldu? Ya. Evet. Iron kısmına geçiyoruz ya artık. Güzel. Şöyle bakarsak. Bunu yaptık. Artık şunlara geçeceğiz. Lead, lead'e geçeceğiz. Lead lazım. Shiny Boy, Gold Ember, Silver, Diamond Sapling'e geleceğiz sonra. Iron Sapling'imizi yapalım. Sonra bölümümüzü bitirelim. Aley. Evet. Hayatımızı garantilemek lazım. Bunu şöyle yaparsak. Karıştınız mı? Yok. Şunu alt aldık. Nasıl? Bakar mısın? Yani bunu illa boşaltmam mı gerekiyordu? Bir dakika. Aa bir dakika, tamam.
Hı, tamam. Onun üstüne yapmıyorduk ki. Ve oluyor. Iron Wood. Büyütelim. Iron işi, gönül işi. Tamam. Ne düşüyor başka? Tam buradan resign'e geliyor. Peki. Bir dakika. Hı. Tamam. Piece of iron falan düşürmüyor musun sen? Apple seed, iron sapling. Bir dakika. Bir son kez şuna da bakalım. Iron Nugget, Iron Essence. Ha tamam. Bize bir tane şey lazım ya şu an. Neyse, onu sonraki bölümlerde yapacağız. Evet, bu bölümde ne yaptık? Kendimize güzel bir bayağı bir demir, demir sapling elde ettik. Bir sonraki bölümde artık demir kaz-, kazanmaya başlarız. Onunla da ilerleyişimizi sürdürürüz. O zaman umarım keyif almışsınız. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay efendim.